Merhaba arkadaşlar, umarım çok çok iyisinizdir. Arkadaşlar bugünkü tarif müthiş bir tarif. Sabah aç karnına ve akşam aç karnına kullanacağız. Harika bir tarif. Öncelikle arkadaşlar bir husurdan bahsedeyim size. Benim kullandığım hiçbir ürün arkadaşlar Türkiye'deki bulunan ürünlerle hiçbir alakası yok. Tamamen hepsi yurt dışı ürünleri arkadaşlar. Bu yüzden buradaki bir ürünün rengiyle yurt dışındaki ürünün rengi çok farklı. Ama karar verdim, artık ürünleri göstermeden atacağım. Hızlı hızlı konuşayım çünkü hızlı hızlı konuşmamı istiyorlar arkadaşlar. Ben de öyle yapayım. Kimseyi kıracak halimiz yok. Arkadaşlar bu arada bu tarifi benim Instagram'da 7 günlük arkadaşlar bir kahve diyeti paylaşacağım. Hemen sayfamda olacak son gönderide bakabileceksiniz arkadaşlar. Bununla birlikte o diyeti de sabah, öğle, akşam ne tüketeceğiniz 7 gün boyunca bununla birlikte yapacaksınız. Ve kesinlikle 7 günde arkadaşlar 5 kilo vereceksiniz. Tabii ki bu da size bağlı. Spor ve diyeti yapmayı unutmayın arkadaşlar. Malzemelerimiz arkadaşlar Türk kahvesi, hurma ve tarçın arkadaşlar. Bir fincan su arkadaşlar. İsterseniz bunun büyüğünü de yapabilirsiniz. Ben böyle içtiğim için bu kadar yapıyorum arkadaşlar. Siz isterseniz bunun biraz daha büyüğünü yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiç sorun yok. Bir kaşık dolu dolu arkadaşlar. Dolu dolu arkadaşlar. Şöyle dolu dolu Türk kahvesi atıyorsunuz. Ve arkadaşlar şöyle çok az, çok az arkadaşlar. Şu kadar, şöyle şu kadar tarçın atıyorsunuz. Bunu kahveyi pişirdikten sonra atabilirsiniz ama böyle daha güzel, daha iyi bence arkadaşlar. Daha mantıklı olur sizin için. Ve arkadaşlar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, kaynattıktan sonra ama başta belirtmedim arkadaşlar, biraz unuttum. Karıştırmadan önce karıştırın, pişirmeden önce arkadaşlar bol bol karıştırın ve öyle pişirin. Ve kısık ateşte olsun arkadaşlar. Sonra bunu tabii ki şöyle, oh mis, bol köpüklü oldu. Şöyle arkadaşlar tüketebilirsiniz. Ve arkadaşlar mutlaka bunu sabah, akşam aç karnına tüketeceksiniz.
Yanında hurmayı unutmayın arkadaşlar. Ve tatlı isteğiniz geldiği zaman, açlık hissiniz geldiği zaman bu kahveyi içeceksiniz arkadaşlar. Kesinlikle hem tatlı isteğini kesecektir hem de açlık hissini ortadan kaybedecektir arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar mutlaka unutmayın. Instagram'da 7 günlük diyet programı da olacak. Sağlıklı kalın ve bende kalın.